Herkese merhabalar. Zorba T V için hazırlayıp sunmuş olduğumuz programımıza hoş geldiniz. Ben Bilge Özcan, Ankara Sanat Galerisi ve Müzayedecilik Evi'nin sanat direktörüyüm. Efendim, sizler için gelenekli sanatlarımız alanında programlar yapacağız. Zorba T V ile beraber tabii ki. E, alanında uzman, değerli, duayen sanatçılarımızı ağırlayacağız programımızda. E, bu bölümümüzde minyatür sanatını e, sizlerle paylaşmak istiyoruz ve değerli sanatçımız, hocamız Ayla Renda bizlerle birlikte. E, ben kendisine sözü vermeden önce biraz kısaca ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Efendim, ben kendisiyle tanıştığımda henüz on sekiz yaşındaydım. Çok gençtim, üniversiteye hazırlanıyordum ve kendisinin öğrencisi olma şansına nail oldum. O yıllarda e, gelenekli sanatlarımız Ankara'da henüz daha yeni e, ders veriliyordu. Sadece Kültür Bakanlığı'nın hizmet içi eğitiminde e, dersler veriliyordu. Ben de e, hemen e, oraya başvurmuş ve hocamızın öğrencisi olmuştum. Minyatür sanatını tabii ki henüz bilmiyordum ve içeriğini nedir, ne, ne değildir, bize neler anlatır, felsefesi nedir, Türk sanatlarımızın alanındaki yeri nedir hiçbir şey bilmiyordum. Hepsini kendisinden öğrendim. E, minyatür sanatının tüm özelliklerini, inceliklerini kendisinden öğrendim. Biraz sonra yine dinleyeceğiz kendisinden. E, ben hemen fazla sözü uzatmadan kendisine hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Hayır hocam, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, bizi kırmadınız, geldiniz. Gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Ee, Ayla hocam, ben aslında sizin e, yıllardır bu işlere, bu güzel sanatımıza ne kadar emek verdiğinizi, ne kadar çok öğrenci yetiştirdiğinizi biliyorum. Minyatür sanatının sizdeki yerini de çok iyi biliyorum ama izleyicilerimizin de e, bilmesini istiyorum. Bu güzel sanatın sizdeki yeri nedir?
Vallahi bir yaşam şekli artık benim için.
Evet.
Yani onsuz olamıyorum.
<laughs>
Yani fırsat bulduğum her an elime fırçayı alıyorum diyebilirim.
Evet.
Ee, şimdiye kadar otuz kişisel sergi açtım.
Hı hı.
Ee, yani ortak sergileri sayamayacağım yani.
Hı hı.
Yurt içi ve yurt dışında epey ortak sergim var.
Hı hı.
Ee, İtalya'da üç eserim e, Müzede halen.
Hı hı.
Ee, yani orada ödül aldım.
Aa, çok.
Ondan sonra o ödülü bana gönderdiler falan.
Hı hı.
Çok memnun oldum tabii. Yani insan verdiği emeğin karşılığını bu şekilde bulursa çok memnun oluyor.
Tabii değil mi?
Benim için yaşam şekli yani.
Yaşam.
Ne diyeyim artık?
Kaç yıl oldu hocam?
Vallahi şimdi ben bin dokuz yüz doksan senesinde rahmetli hocam Ömer Faruk Atabek'le tanıştım.
Hı hı. Hı hı.
Tanışmam da enteresan oldu çünkü hayatımda tezhip nedir?
Hı hı.
Minyatürü sadece tarih kitaplarında görürdüm. Böyle flu resimler, böyle padişah resimleri, av sahneleri, ondan sonra savaş resimleri falan pek de ilgimi çekti diyemeyeceğim yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama <laughs> sevdiğim bir arkadaş vardı benden yaşça büyük. Ayla Hanım, siz yapsanız yapsanız minyatür yaparsınız.
Hı hı.
İşte Ömer Faruk Atabek şöyle bir hocadır, böyle bir hocadır diye methetti methetti.
Hı hı.
Hakikaten tanıştık. Tanışır tanışmaz da yani kanım çok ısındı.
Aa, ne güzel.
Bir kere son derece kültürlü bir adamdı.
Hı hı.
Ee, Güzel Sanatlar Akademisi'nin e, resim bölümünden mezundu. Ama şekil itibariyle, görünüş itibariyle de böyle eski adam görüntüsündeydi.
Aa, evet.
Ee, ve çok meraklıydı. Orada e, Güzel Sanatlar Akademisi'nde e, minyatür sanatıyla uğraşan duayen hocalar, yani yetmişlik, seksenlik filan o tarihlerde onu gözüne kestirmişler, gözlerine kestirmişler ve minyatür sanatının, tezhip sanatının bütün inceliklerini ona öğretmişlerdi.
Hı hı. Aa. Hı
Yani hoca aynı zamanda hattat, aynı zamanda tezhipçi, minyatürcü, gayet iyi ebru yapan bir sanatçıydı.
hı.
Ve ben hayran oldum yani.
Hı hı.
E, ders vermeye başladı fakat gözünde bir rahatsızlık oldu. Devam edemedi. İki sene ara verdi.
Hı hı.
Ondan sonra da bir gün ümidim kayboldu ben. Bu iş olmayacak herhalde falan diye düşünürken bir gün eve telefon etti.
Hı.
Ayla Hanım, ben iyileştim. Ee, tekrar ders vereceğim. Ama mutlaka sizin de gelmenizi istiyorum.
Aa, gördü tabii ki.
Herhalde bir şey gördü ki ondan sonra mutlaka sizin de gelmenizi istiyorum falan.
<laughs>
Tabii çok çok memnun oldum.
Evet.
Geliş o geliş.
Ayla Hocam, öğretmenlerimizin ne kadar çok hayatımıza etkileri var değil mi?
Tabii canım.
Yani e, her konuda, sadece sanat konusunda değil. Yani neyi öğreniyorsak aslında Öğretmeninizin tavrı, duruşu, onun, yani o öğrendiğiniz şeyi aslında ikiye üçe katlayan bir şey, onun karakteri.
Tabii, tabii. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani bunlar çok kıymetli. Hatta, e, biraz önce de bahsettim, şimdi bizim o yıllarda ben sizin ilk dersinize geldiğimde, e, mesela böyle işte bir, e, nezaketli davranmayı, işte insanlarla olan ilişkileri, davranışlarınız, giyiminiz, kuşamınız, ben bunları hep örnek alırdım.
Evet.
E, hatırlıyorum o yıllar, evet tabii ki, ama benim gözümde başka bir şey tabii ki geliyorsunuz.
Hiç bilmiyorum.
Yani, e, bir defa, e, genel görüntü itibariyle, e, güzel bir hanımefendi, işte saçları sarı.
Sağ olun.
Şimdi bunlar tabii ki öğrenci için çok önemli, e, etkiler. Yani sizin duruşunuz, mesela örnek veriyorum, şimdi yine çok, e, şey bir konu ama çok kıymetlidir benim için. E, Emel Sayın'ın elleri bir, e, Ayla Renda'nın elleri ikidir. E, bizim için hep böyle mesela siz ara verdiğinizde falan öğrenci arkadaşlarla konuşurduk. Ellerini gördünüz mü falan. <laughs> Ya bunlar çok kıymetli ve hatıralarımızda hep, e, hiç unutulmayacak anılar aslında. E, sonra tabii ki sizin hayata bakış açınız illaki öğrencilerinizin ruhuna, yani sanatla uğraşıyorsanız hele daha bu iki kat, üç kat etkili oluyor. Yani benim süreç içerisinde şimdi onu daha iyi anlıyorsunuz. Yani geçmişe gittiğinizde size katılanları yaşınız biraz daha ilerleyince hayatın içine geçtiğiniz zaman aslında anlıyorsunuz. Ee, Ömer Faruk Atabek de bu anlamda gerçekten, e, Ankara için özellikle, hem ülkemiz için ama asıl Ankara için çok değerli bir üstad.
Evet, evet.
Buradan rahmet dileyelim kendisine.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hiçbir zaman unutmadım. Onun hakkını ödeyemem ve hiçbir e, maddi menfaat gözetmeden bize bildiği bütün şeyleri anlattı.
Ya. Hı hı. Ya.
Ben de meraklı bir insandım.
Hı hı. Hı hı.
Yani o ne anlatıyorsa sanki böyle nakşettim hafızama.
Ya.
E, Benim gibi mesela kaç kişi girdi o derslere ama ben hevesliydim.
Evet. Ya.
Zaten hoca da öyle söylemişti.
<laughs>
Ee, bir anekdotu vardır onun. Vaktiyle böyle akıllı çocukları olanları işte e, şeye dershanelere, e, nakışhane tabii, nakışhanelere götürürler.
Hı hı. Hı hı. Nakışhane. Aa, nakış.
Hocam e, işte eti senin kemiği benim, buna öğretin bilmem ne.
Hı hı.
Bu işte şöyle kabiliyetlidir, böyle kabiliyetlidir. Oradaki eski hocalar hele bir orada dur derlermiş.
Hı hı. Ya.
Bize kabiliyetli ve çalışkan değil, sabırlı insan lazım.
Aa.
Yani bu işin e, şeyi, temeli sabır.
Hı hı. Sabır. Hı hı.
Yani mesela benim öğrencilerim içerisinde ilk O seneye başladığım zaman, yani herhangi bir seneye, ilk dersime belki otuz tane insan gelir. Ve böyle en güzel kalemleri, en güzel boyaları, en güzel fırçaları alırlar, en güzel kağıtlar onlardadır falan. Ve zannederler ki hemen böyle fırçayı eline alacak, minyatürleri yapıverecek. Ama bu çok sabra dayanan bir sanat yani.
Ya.
O kadar ince, o kadar, e, yani nasıl anlatayım?
Anlatılmakla bitmiyor.
Bir kere bunun felsefesi var.
Aa,
Önce o felsefeyi bilecek.
tabii ki.
Yani minyatür ne?
Hı hı.
Nedir yani böyle küçük küçük resimler filan? Neyi anlatıyor bunlar?
Ne anlatıyor?
İşte bu yani Orta, Orta Asya'dan doğmuş bir sanat biliyorsunuz.
Evet. Hah, şimdi tam oraya gelecektim Ayla öğretmenim. İçeride de bahsettik. Ee, daha doğrusu siz anlattınız. Biz yine böyle tatlı tatlı dinledik sizi. Dinlemeye doyamıyoruz. Ee, demiştiniz ki e, minyatür sanatının işte felsefesi bize ne anlatıyor ve neden var? Ve eskiden nasıldı, şimdi nasıl olmalı? Biraz da bunlardan bahseder misiniz bize?
Şimdi e, Uygur Türkleriyle başlamış ve bir kitap sanatı, kitap sanatı da demeyeyim, yani bir şeyi anlatmak için lafla anlatamamışlar, yazıyla anlatamamışlar, bir takım resimler çizmişler.
Hı hı.
Mesela bitkiler hakkında bir şey ama o bitkinin de resmini çizerse daha iyi anlaşılır diye o bitkinin resmini giderek tıpla ilgili kendilerince, giderek, giderek başka olaylarla ilgili bir takım resimler çizmişler.
Hı hı.
Ee, ve bunu daha ziyade kırmızı mürekkeple yapmışlar.
Aa. Hı hı.
Kı-, e, hatta minyatür kelimesinin oradan geldiği söylenir.
Evet. Aa.
Miniyar denilen kırmızı bir böcek, kırmızı kanatlı bir böcek, kabuklu böcek.
Hı hı. Hı hı.
Onu ezmek suretiyle kırmızı bir boya elde ederlermiş.
Hı hı.
Ee, ona miniyare yani kırmızılamak denirmiş. Minyatür kelimesinin oradan geldiği söylenir. Ve dolayısıyla kitapların içinde bu tarz, e, basit resimlerle başlamış, giderek giderek bu bir sanata dönmüş.
Hı hı.
Onun için minyatür asla uzaktan bakılacak resimler değillerdir. Ben sergilerimde daima seyreden insanların bir yağlı boya seyreder gibi böyle uzaktan bakmalarına dayanamam. Hemen enselerinde biterim ve lütfen bu bir kitap sanatıdır.
Hı hı. Ya.
otuz beş santimden, en fazla otuz beş santimden bakın. Hatta gözlüğünüz varsa gözlüğünüzü çıkarın.
Çıkarın.
Bu kadar emek, bu kadar zahmet böyle uzaktan seyredilmez derim yani.
<chuckles> Ayla hocam ne kadar önemli detaylardan bahsettiniz.
Ama öyle.
Çok kıymetli ama söylediğiniz şeyler gerçekten. Ee, Hemen bu şeye yine bir araya hocam bir şey daha sormak istiyorum.
Sor.
Heyecan, heyecanımı maruz görün. Böyle, e, tam, e, gerçekten hani sizden öğrenmek istediğim ve ge-, insanların da, e, daha doğrusu bu güzel sanatlarla ilgilenen herkesin bunları bilmesini çok istiyordum. Bize ger-, çok kıymetli detaylardan bahsettiniz. E, şimdi minyatür sanatında ben hatırlıyorum ilk derslerimizde bize, e, sanatın felsefesinden ve oradaki figürlerin, e, kişilerin, insanların duruşlarının her birinin bir anlamı olduğundan bahsetmiştiniz. Bunları da bizimle paylaşır mısınız?
Tabii.
Hı hı.
Şimdi bir minyatür, e, anlatım sanatıdır. Yani minyatüre baktığınız zaman bir kitap okur gibi bakarsınız.
Hı hı. Hı hı.
Eğer minyatürde bir, e, çiçek açmış ağaç görürseniz orada bir sevgi, sempati, e, hoşgörü, bir güzellik vardır. Eğer bir hüzün varsa a-, e, yaprakları sararmış ağaçlar görürsünüz.
Hı hı.
Kuşların kanatları aşağı doğrudur. Bulutların bile uçları aşağı doğrudur.
Ya.
Orada bir hüzün vardır.
Hı hı.
Eğer a-, e, oradaki şahıs böyle elini göğsüne koyduysa o seni seviyorum, senden memnunum demektir. Eğer elini şöyle uzatmış, avucunu açtıysa senden bir talebim var demektir.
Hı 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 hı.
Böyle yaptıysa yorgunum demektir. Yani okursunuz.
Hı hı.
Minyatürü okursunuz.
Okursunuz.
Sonra minyatürün en güzel tarafı sanatçı göstermek istediğini gösterebilir. Her halükarda gösterir.
Hı hı.
E, efendim, e, bir mekanın içinde geçiyor olması, e, onun için bir şey fark etmez yani. Minyatürcü aynı anda hem mekanın içini hem mekanın dışını gösterebilir. Mesela bir ha-, e, balık, bir havuz ve havuzun içinde balıkları göstermek isterse havuzu böyle, e, şahsa doğru çevirir ve içindeki balıkları da gösterir.
Hı hı.
Yani rahatlıkla gösterir. Yani buradan şunu anlatmak istiyorum. Minyatür bir anlatım sanatıdır. E, sanatıdır. Yani göstermek istediğini gösteren bir sanattır. Ya, ama İran minyatürleriyle farkımız var.
Hah, işte.
Gelelim oraya.
<laughs> Evet hocam sizi çok seviyorum. Gelelim oraya, buyurun.
İran, evet. Şimdi İran minyatürleri daha ziyade romantik minyatürlerdir. Aşka, sevgiye dairdir.
Hı hı.
Böyle güzel kadınlar ve, e, tipler de değişiktir. Mesela kadınlar ortalıklı kaşlıdır filan.
Hı
E, sevgiye da, e, güzelliğe dair, aşka dair şiirsel minyatürlerdir.
hı.
Türklerin yaptığı minyatürler söylemek istediğini söyleyen, ayakları yere basan minyatürlerdir.
Evet.
Mesela e, demin de anlatıyordum arkadaşlara. Eğer minyatürler olmasaydı biz padişahlar ne giyer, ne çıkarır, ne yer, ne içer, merasimler nasıl olur, e, atların koşumları nasıl olur bilmezdik yani.
Belge niteliği.
Tabii belge ve e, minyatür günü geleceğe taşıyan belgelerdir.
Belge niteliği. Hı hı.
Onun için hala padişah, bana göre söylüyorum yani bu, bu benim kendi fikrim ve böyle olması gerekir diye inanıyorum.
Tabii.
Artık geçmiş geçmişte kaldı. Yeni şeyler söylemek lazım.
Ben söylemek lazım.
<laughs>
<laughs> Çok güzel söylediniz aslında.
Evet. Şimdi ben e, minyatürleri yaparken mesela diyelim deve güreşleri.
Hı hı.
Bugün var ama yarın olmayacak.
Ben o eseriniz geldi şimdi gözümün önüne hocam.
Hah, mesela horoz dövüşleri vardı, yok.
Allah. <laughs> Evet.
E, ayı oynatanlar vardı, yok.
Hı hı.
Şimdi mesela sünnetler biliyorsunuz hastanede yapılıveriyor.
Hı hı.
Ama eskiden atlara bindirilir, merasimi vardır bilmem ne.
Merasim vardı tabii.
Ondan sonra düğünlerde çeyiz, çeyiz götürmeler, ondan sonra e, erkek evine işte baklavalar bilmem neler götürürler, edilirler.
Ya. Hı hı.
Gelin almalar vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, halen de var ama değişti.
Eskisi gibi değil.
Ama bunları yaparken hangi yöreyi temsil ediyorsa o yörenin bütün tabiat şekilleriyle beraber, arazi şekilleriyle beraber kılık kıyafetlerine, e, kullandıkları eşyalara çok özen göstermek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani belge olacağı için ileriki senelerde bizler göçüp gittikten sonra Allah Allah bak Ege'de de böyle şeyler kullanılıyormuş.
İyi bir araştırma, değil mi?
Ama tabii müthiş araştırma.
Evet. Hı hı.
Ben devamlı böyle gazetelerde şurada burada gördüğüm şeyleri devamlı keserim.
Hımm.
Devamlı keserim. Bu bana günün birinde lazım olur diye.
Lazım olur. Hı hı.
Ve hakikaten bir minyatür yaparken inanın yani yer gök böyle kitap, kağıt, belge bilmem ne ama yapacağım şu kadar bir minyatürdür.
Belge. Hı hı.
Yani böyle olması gerekir.
Olmalı. Eee, Ayla Hocam aslında minyatürler, eee, kaidesi, kuralı olan, sanki böyle kısıtlıymış gibi görünen ama tam tersi olan bir sanat aslında, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani, eee, baktığınız zaman teknik olarak çok kurallı fakat, eee, ruh olarak, yani oraya aktaracağınız ruh olarak aslında çok özgür bir sanat baktığımızda.
Teknik, tabii. Evet. Tabii. Çok özgür, çok özgür bir sanat.
Hı hı.
Yani mesela Minyatürü yaparken o kaidelerden uzaklaşmamak lazım. O zaman minyatür minyatür olmaktan çıkar yani.
Hı hı. Heh, evet.
Onu da söyleyeyim.
Hı hı. Tabii çok önemli.
Minyatür düzlem sanatıdır. Üçüncü boyut yoktur. Ee, gölge yoktur, ışık yoktur. Yani dümdüz yapılır.
Hı hı.
Ee, sonradan sonraya bir takım kıvrımlarla bilmem nelerle. Perspektif yoktur derler. Perspektif sanatçının bilmediği için değil. Sanatçı perspektifi pekala bilir. Ama göstermek istediği şeyler vardır.
Hmm.
Onu büyük gösterir. Mesela ulu kişiler daima büyük gösterilir. Önde ve büyük gösterilir.
Büyük gösterilir.
Ama minyatür kurallarına da tamamıyla sadık kalarak.
Sağ.
Minyatürü yaparken sanki kendinizi bir sinemanın balkonunda düşünün.
Ha.
Ve sahnede bir şeyler dönüyormuş gibi.
Hı hı.
Yani böyle alttan görünüş değil, yarı üstten görünüş olacak.
Hı hı. Yukarıdan.
Yani bu tip şeylere riayet etmek şart. O zaman minyatür olmaz. Bu o zaman naif resim olur, resim olur falan yani.
Olmaz tabii.
Ben minyatürün büt-, bütün kurallarına riayet ederek yenilikler yapıyorum.
Evet, hatırlıyorum çünkü <laughs> yenilikler. Eee, Ayla Hocam, e, minyatürde m, şöyle, ya aslında mesela klasik renkler de vardır. Şimdi tekniklerden bahsettik ya, klasik renkler vardır, klasik duruşlar vardır. Fakat ben sizin çalışmalarınızda, sergilerinizde takip ettiğim kadarıyla, e, renkleriniz bambaşkaydı. E, dünyanız, algınız hatırlıyorum. Mesela bunlar bana hep böyle, e, sizin tabii ki, e, hem bakış açınız, fakat minyatürü hem içinde dışına çıkmadan, o tekniği, kaideyi bozmadan ama hep böyle bir şeyler de ekleyerek ilerlediğiniz tüm sergi süreçlerinizi az çok hani şahit olmuş birisi olarak sormak istiyorum bu soruyu. Ee, bir minyatür eserinin başına oturduğunuzda hayal ederken gönlünüzden neler kopuyor? Yani ne, e, sizi bu kadar renkli yapan o duygu nasıl ifade edersiniz?
Gönlümden aslında ama aslında minyatürü konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani minyatürler parlak renklerle yapılan işlerdir.
Hı hı.
Yani kaidesi odur.
Hı hı.
Sonradan sonra İran minyatürlerinin etkisi kalarak flu renkler, hafif e, figürler filan yapılmaya başlandı. Çok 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 ince çalışmalar. Ne kadar çok ince çalışırsam o kadar güzel olur düşüncesiyle.
Hı hı.
Ama e, esastan e, şey yapıyorlar, e, yani kaçıyorlar yani.
Hı hı. Hı hı. Kaçıyorlar. Hı hı.
E, kayıyorlar esastan. Yani minyatürün aslını öğrenmek isterseniz parlak, canlı, güzel renkler kullanmak mecburiyetindesiniz.
Hı hı hı.
Gerçi ben e, yani mesleğimi biliyorsunuz, jeoloji mühendisiyim yani e, hayatım
Evet. Oraya da değinecektim aslında. Benim En başında.
Evet, evet. Ee, yani e, hayatım böyle arazilerde, köylerde, şurada burada geçti.
Hı hı. Değerli izleyicilerimiz, sanatçımız aslında jeofizik mühendisi.
Jeoloji.
Ha, jeoloji, özür dilerim hocam, jeoloji mühendisi. Ben de ilk dersinize geldiğimde duyduğumda çok şaşırmıştım. Hani mühendis, hani nasıl oldu falan diye. Sonra siz anlatmıştınız. Ee, aslında bu bahsettiğimiz, e, kurguların, hayallerin hepsinin bir matematiği var. Matematik altyapınızın olması da bence hani çok, değil mi hocam?
Şüphesiz yani, ta- tabii şüphesiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir kere şöyle, yani minyatür bir denge sanatıdır.
Hı hı.
Bir yerleşim sanatıdır.
Hı hı.
Yani istediğiniz kadar güzel yapın, e, güzel çalışın. Eğer iyi yerleştiremediyseniz onu hiç e, şeysi yok yani.
Değilseniz. <chuckles>
Bir renkler konusunda bir şey daha söyleyeceğim.
Evet. <chuckles> Evet, biraz daha lütfen. Hı hı, buyurun.
E, yani niye renk olmasın?
Hı hı.
Siz köylülerin, köylülerimizin, Anadolu'muzun renklerini bilmiyor musunuz?
Hı hı.
Siz hiç böyle e, flu renkler giyen, böyle yani ne bileyim böyle renksiz insan görür müsünüz?
Kilimlere. Hı hı. Evet.
O e, çoraplarının renkleri, o önlüklerinin renkleri, kafalarına bağladıkları şeyler, yelekler falan hepsi renkli. Ben bazen böyle bakarım e, minyatür yapınca, bunda bir eksiklik var derim, uykularımı kaçırırım. Oraya bir renk koymadım derim, kalkar o rengi oraya koyarım, oh şimdi çok güzel oldu.
Ya, çok güzel oldu. Eee, eee, çünkü bizim iklimimiz aslında buna müsait, bu renklere.
Tabii, tabii.
Eee, coğrafyamız müsait, iklimimiz müsait, ruhlarımız müsait. Dediğiniz gibi Anadolu, Orta Asya zaten rengârenk ve bunu bütün hayatına, eee, hani hayatına yansıtmış bir şekilde günümüze kadar geldik.
Değil mi? Değil mi? Tabii, tabii.
Emm, değerli hocam, aslında o kadar çok konuşacağımız konu var ki zamanımız kısıtlı. Son böyle bir iki şey daha sormak istiyorum size izleyicilerimiz için. Emm, mesela anılarınızdan, eee, merak ediyorum. Böyle sizi etkileyen, hani böyle sergilerinizde olabilir ya da dediniz ki işte yurt dışında, eee, Bilgeciğim birçok yerde temsil ettim ülkemizi. Eee, buna benzer böyle bir iki tane anınızı bizimle paylaşır mısınız Ayla Hocam?
Şimdi beni en çok etkileyen e, Strasbourg'daki Avrupa Konseyi'ndeki sergim oldu.
Hı hı. Hı hı.
Orada çok etkilendim doğrusu. E, Dışişleri Bakanlığı gönderdi beni. Bütün eserlerimi falan da kutuladı falan gittik.
Hı hı.
E, Avrupa Konseyi binasında sergi açmak hakikaten büyük bir onurdu.
Hı hı.
Ve e, Konsey Genel Sekreter Yardımcısı Bayan Munt vardı.
Hı hı.
E, Bayan Munt üç sayfalık hakkında bir konuşma yaptı serginin açılışında. Sonra Büyükelçimiz konuştu. Ondan sonra sergiyi gezmeye başladı. Daha evvel gezmiş zaten, bir fikir almış.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra eğilip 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 bakıyor.
Detay içinde detay diyor. Bu nasıl bir çalışmadır?
A!
O kadar dikkatle baktı ki ve o sergime şubat ayıydı.
Evet. Etki. Hı hı.
Eee, o binaya girebilmek için yaka kartı almak lazım.
Evet.
İnanın karlar diz boyuydu. iki yüz elli kişi kuyruğa girdi dışarıda ve tek tek içeri alındı.
A! Hı hı.
O yaka kartlarını aldılar ve sergimi seyrettiler.
Hı hı.
Ondan çok etkilendim, gurur duydum yani gerçekten.
Gurur verici. Ya.
Yani bir Türk sanatçısının eserlerini bu şekilde seyretmeleri çok hoş oldu.
<chuckles> Harikasınız. Hı hı. Hı hı.
Yurt dışında epey yani sergilerim oldu.
Hı hı.
Güzel bir şey ya. Hayatta başka ne istiyoruz ki yani?
Ne? <chuckles>
Bir beklentimiz yok. Yani bunu bir maddiyata çevirmek gibi bilmem ne gibi bir şeyimiz yok yani. Ben istiyorum ki bu öz sanatımız, bize ait olan bir sanatı önce kendi milletimiz tanısın.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonra bir yığın, e, koleksiyoner var. Bir yığın yağlı boya, işte akrilik falan resimler benim evimde de dolu. Ben, e, mod-, şey, e, çağdaş resimleri çok severim.
Hı hı. Çağdaş.
Yani plastik sanatlara düşkünüm. Yani o işlere başlamadan evvel kimlerin eserleri yok benim evimde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir minyatür de bulunması lazım yani. Bun, bunun yani kendime bir pay çıkarmak için söylemiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bu güzellikler içinde niye bir Türk minyatürü bulunmasın?
Minyatürü olmaz.
Ve böyle düşünüyorum.
Eee, Ayla Hocam aslında hem sanatta hem aslında hayatımızın içindeki tüm alanlarda biz önce kendimizi tanımalıyız.
Evet.
Biz önce biz neyiz? Onu bilmeliyiz, onu içimize sindirmeliyiz. Bu hayatımızın sanatsa sanat, spor, müzik, eğitim neyse oraya daha sonra üzerine ekleyebiliriz ya da dünyayı takip edebiliriz.
Tabii.
Ama önce kendimizi bilmemiz lazım.
E, yani <chuckles> öyle olaylar oluyor yani gerçekten.
Öyle düşünüyorum. <chuckles> Evet.
Mesela bir Türk-Japon derneğine üyeydim ben.
Hı hı.
Aidat yatırmak için gittim. Ondan sonra bir hazırlıklar var. Nedir dedim hazırlıklarınız? Japonlar dedi ikebana gösterisi yapacaklar. Bir de işte, e, kimono giyecekler falan.
Hı hı.
Peki siz ne yapacaksınız? E bizim bir şeyimiz yok ki biz ne yapalım? Ben size sergi açayım dedi. Mini bir sergi açayım dedi.
Oh. Hı hı.
E, yapar mısın? Tabii yaparım. Yalnız dedim bir şartla yani, e, ben anlatacağım fakat, e, şeye, e, sadık kalmayacağım.
Hı hı.
Yani yazılı metne sadık kalmayacağım.
Hı hı.
E, onlar, e, şeyden yazılı metinden oku-, okuyabilirler ama ben aynı zamanda Türklere hitap edeceğim. Hakikaten bir mini sergi açtım. yirmi altı tane eser koydum falan ve anlattım.
Hı hı.
Türk hanımlar gözleri yaşararak dinlediler.
Ya.
Hiç beklemiyorlarmış böyle bir şeyi. Beni nasıl tebrik ettiler. Ve Japon sefiresi, yani sefir hanımdı o zaman.
Hı hı.
E, sefire de seyretti ve köşeden çıktı. Giderken sadece bana Allah'a ısmarladık dedi, elini sık, elimi sıktı gitti. Sonra ben yazlığa gittim. Dönünce kızım dedi ki, anneciğim yani seni Japon sefaretinden arıyorlar. Allah Allah, benim Japon sefaretiyle ne ilgim var? Büyükelçi hanım sizinle görüş, seninle görüşeceklermiş. Ay, inanamadım ben. Niye benimle görüşsün ki diyorum.
Hı hı.
Telefon ettim sefarete. Aman Ayla Hanım dedi, iyi ki ettiniz. Sefire Hanım artık Türkiye'den ayrılıyor. E, sizinle görüşmek istiyor.
Hı hı.
Hay hay. E, konuştuk.
Hı hı.
Dedi ki sizi ziyaret etmek istiyorum dedi. Eserlerinizi satıyor musunuz dedi. E tabii ben biraz da profesyonelim dedim yani, e, satıyorum.
Hı hı. Hı hı.
O zaman sizi ziyaret etmek istiyorum dedi ve böyle resmi arabasıyla çıktı, evime geldi. Beraber kahve içtik, sohbet ettik falan.
Hı hı.
Bana dedi ki Türkiye'den dedi hiçbir şey götüremiyorum ama dedi sizden iki eser almak istiyorum dedi.
Ya.
Ve hala şimdi o, o Sefire Hanım'ın evinde veya bilmiyorum sefaretinde benim iki eserim var.
Evet. Hı hı. Mutlaka bir yerdedir, evet.
E bunlar hoş şeyler yani.
Çok güzel. Ee, Ayla Hocam, o kadar güzel paylaşımlardan bahsettiniz ki aslında siz hem, e, gelenekli Türk sanatlarımızın hem de Türk kadınının aydınlık yüzüsünüz. İyi ki sizi tanıdık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sizi iyi ki programımızda ağırladık. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Son olarak eklemek istediğiniz...
İyi ki benim öğrencim olmuşsun.
İyi ki.
<laughs>
<laughs> İyi ki ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık, bunca yıllık emeklerinize sağlık. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Her zaman, her zaman çok teşekkür ederim ben de.
Efendim, programımızın sonuna geldik. Gelenekli Türk sanatları alanında bu hafta değerli sanatçımız, hocamız, minyatür sanatçımız sevgili Ayla Renda'yı ağırladık. Bir dahaki programa inşallah görüşmek üzere. Çok sevgiyle kalın inşallah.